Evet dostlar. Şu an limandayız. Buğdaylı ekmeğimizi attık Nimet marka. Onlar da biraz bozmuş bu arada. Balıklara bakın dostlar. Bayağı bir acıkmışlar. Oo, burası dolu. Yani kepçeye atsak balık gelecek. Oo, bayağı varlar maşallah ya. Bayağı varlar evet. Aşağı gelen bir şey var mı? Alttakiler yok. Oradakiler de çıktı yine buraya geldi. Maşallah ya. Dostlar şu an full çekiyoruz. Ay maşallah. Yani şunu Melanur'a atsak aşağı dolardı. Neyse yesinler büyüsünler dostlar. Altlarına gelen bir şey var mı? Altlar da dolu ha Seko. Tüh, aksiyon kamerası getirmedik. Aşağı sallardık. Olsun, cana gelmesin. Dostlar bu anıyı da sizlerle böyle paylaşalım dedik. Bakacağız, hava esiyor. Çıkabilirsek bir şeyler paylaşırız sizlerle. Çıkamazsak da canımız sağ olsun. Evet dostlar. Biraz kaşık atalım dedik. Oo, dolu. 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 İzlemeye devam dostlar. Daha arkası dolu. Maşallahı var. İzlemeye devam. Arkada da pipetler var. Önler silikon. Beyaz. Ama hava bayağı dalgalı dostlar. Aşağı atacağız bunları ufak. Dostlar. Kaçırmadıysak ağır bindiydi. Bıraktı mı ya? Geliyor arkadan herhalde. Heh. Oo! Bunlar ufak. Arkası da var.
Vay be. İzlemeye devam.
At at.
Atalım bunları.
Onu da.
Ufak ya bu. Az geldi bu sefer ya. Gelmedi mi? Ha, öbürküne mi gitti? Oo. Oo, bu daha büyük. Evet, bir tane. İzlemeye devam.